Arkadaşlar Style şehrine geldik yani gördüğünüz gibi. Style şehrinin içine gireceğiz şimdi. Burada birkaç tane köylü var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa burada bir tane köylü dede var. Şununla konuşalım Emre gel. Selamünaleyküm dede.
Gel kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam evlatlarım, buyurun.
Dede bir şey diyeceğim ya. Ne oldu bu şehre ya? Kimse şehirde yok. Kimse yani biz abişimi ziyarete gelmiştik ama şehirde sanırım paranormal olaylar dönüyor.
Evladım, şehir yaratıklar geldi. Köyü yağmaladılar. Şehre saldırdılar. Çok kötü durumdayız.
Ne?
Çok kötü durumda.
Oha Emre duyuyor musun oğlum? Şehre saldırmışlar, şehri yağmalamışlar yaratıklar falan. Köylüler de zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı kötü durumda. Emre gel hemen şehre gitmemiz lazım. Koş kardeşim koş. Arkadaşlar Emre de binsin arabaya yani.
Hemen gidelim kardeşim hemen.
Şöyle arkadaşlar hemen gidelim. Ulan Emre oğlum ne olmuş böyle şehre ya? Ben hiçbir şey anlamadım kardeşim.
Ben de anlamadım kardeşim, baksana şu havanın kasvetliğine ya.
Harbiden ya ben de anlamadım arkadaşlar. Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Hiçbir şey anlamış değilim ya. Allah ne oluyor arabaya ya?
Oğlum ne oluyor lan?
Arkadaşlar bu ne böyle ya? Oğlum Emre buranın haline in arabadan in. Ben önümü falan hiçbir şey görmüyorum. Arkadaşlar.
Kardeşim mesafe çok kısa, hiçbir şey görmüyorum önüme dair.
Oğlum ben de görmüyorum. Ay! Oğlum yerde insanlar var Emre.
Oğlum ne olmuş burada ya? Kim saldırmış buraya? Baksana şunlara, herkes paramparça olmuş.
Evet oğlum ben de anlamadım arkadaşlar. Sislerin içindeyiz. Kötü kötü oğlum insanlar savaşmış burada ve çoğu kaybetmiş. Anlamadım ki hiçbir şey bende. Arkadaşlar görebiliyor musunuz burayı ya? Ben hiçbir şey anlamadım.
Oğlum şunlara bak, ne olmuşlar?
Oğlum ne olmuş lan adama? Oğlum Emre ne olmuş böyle? Aa sisler git. Arkadaşlar şöyle gidelim. Aa oğlum Emre insanlara bak. Hiçbir şey anlamadım ben.
Efe baksana, bunlar mutasyon tarzı bir şey geçirmiş.
Evet arkadaşlar bunlar harbi mutasyon tarzı bir şey geçirmiş. Çoğu kişi ölmüş. Allah Allah ya. Oğlum Emre ne olmuş oğlum bu şehre? Bir dakika arkadaşlar şöyle gidelim. Lan burada benim videom var. Benim videom var oğlum burada Emre.
Efe burada video oynuyor, arkada TikTok var lan.
O harbiden arkadaşlar TikTok'um var burada da. Ben hiçbir şey anlamadım Emre. Oğlum ne oldu lan? Arkada burada sanki bir çekim yapılıyormuş gibi. Oğlum biz farklı bir yere mi geldik? Burası şehir değil mi? Bir dakika Emre ben çok korkmaya başladım. Evin içine girelim kardeşim. Evin içine girelim. Gir gir gir. Çabuk koş. Ee, şöyle. Ha, bir dakika ya.
Kaan abi nerede acaba ya?
Tehlikeli ve yasaktır diyor. Arkadaşlar burada silahlar falan var. Emre çabuk kendine silah al kardeşim. Çabuk silah al kendine çabuk. Aldım.
Kardeşim bunlar ne böyle?
Oğlum ne bileyim Emre garip garip silahlar. Oğlum. Emre bizim tehlikede olduğumuzu bilmen lazım öncelikle kardeşim, tamam mı? Burada benim videomun olması, böyle bir sahnenin olması ve burada bir sürü insanın ölü olması hiç normal değil.
Kardeşim ne yapacağız o zaman? Buradan nasıl kurtulacağız? Bu şehri nasıl kurtaracağız?
Kardeşim şehri kurtarmamız lazım ama ne olduğunu da anlamamız lazım. Gel biraz şehri gezelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şehirde bir sürü paranormal olaylar oluyor yani. Burada insanlar ölmüş, saldırıya mı uğramışlar, savaşmışlar mı? Oğlum adam çimenin içinde falan ölmüş Emre baksana. Ne garip şeyler lan böyle, ben anlamadım hiçbir şey.
Harbiden kardeşim ya, baksana şunlara, garip garip bir şeyler basılmış, bir yerlere saplanmışlar. Çok kötü.
Harbiden harbiden şu köylü dedenin yanına bir daha gidelim Emre, gel kardeşim gel. Köylü dedenin yanına gitmek farz oldu yani arkadaşlar. Köylü dedenin yanına gidip ona soracağım ne oldu ne bitti diye. Allah! Oğlum ne anladı lan araba?
Allah yavaş yavaş yavaş.
Araba fena yanladı. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Vallahi ben anlamadım ama köylü dede herhalde bilir yani ne, ne yapacağını ne edeceğini. Köylü dedeyle konuşalım şöyle arkadaşlar, gidelim. Hop dede dede selamünaleyküm, tekrardan biz geldik. Bir şey sormam lazım sana dede.
Sor Efe Berke, sor evladım.
Dede buradaki insanlar yerde yatan bir sürü insan falan gördük biz. Savaş bölümü mutasyona falan uğramışlar. Biz dede bunları nasıl kurtaracağız ya? Şehire saldıranlar belli mi yani? Canavarlar mı? Bir tane insanın elemanları mı o canavar? Ben hiçbir şey anlamadım yani. Biraz bize anlatabilir misin?
Evladım, sahiplenmiş canavarlar var. Biri tarafından hepsi yönetiliyor ve şehri, Style şehrini ele geçirmek için uğraşıyorlar.
Allah Allah, Emre duyuyor musun oğlum? Style şehrini ele geçirmek için uğraşıyorlarmış.
Kardeşim şok içindeyim vallahi, ne yapacağımı da bilemedim. Hafiften korkuyorum ama bu işi çözmemiz lazım, halletmemiz lazım bu işi.
Dede peki bunlar tekrardan gelecek mi yani, ya da ne zaman gelecek? Bugün gelirler mi sence? Çünkü biz onlarla savaşacağız.
Evladım, genellikle sabaha karşı böyle tam uyurken baskın atıyorlar şehre.
Hmm, Emre duydun mu? Sabaha karşı baskın atıyorlarmış. O zaman biz de şehirde arkadaşlar sabaha karşı bir pusu kurup onların üstesinden gelmemiz lazım Emre.
Evet kardeşim, bunu halletmemiz lazım. Gidelim hemen her şeyi ayarlayalım. Pusacak yerler ay- ayarlayalım kendimize. Bir şeyler yapalım.
Evet evet dede, sen bütün köylüleri evine sakla ve kapılarınızı kilitleyin. Asla dışarı çıkmayın, tamam mı?
Tamam Efe Berke, sağ olasın evladım.
Merak etme dede, merak etme, biz halledeceğiz. Arkadaşlar tam anlamış değilim her şeyi ama sanırım bir yönet birisi canavarları yönetiyor ve o canavarlar da arkadaşlar şehre saldırıyor yani. O canavarları arkadaşlar bizim pusuya düşürüp onlarla savaşmamız lazım. Biz şimdi bu gece arkadaşlar birazdan sabah olmak üzere zaten, şöyle bir saate bakayım. Evet, sabah olmak üzere biz o canavarlarla savaşacağız arkadaşlar. Allah Allah şöyle. E, ezmiyorum oğlum, ezmiyorum, yanlarından geçiyorum.
Oğlum insanlar eziyorsun lan.
Bak burada insan yok, görüyor musun? Artık ama var.
Gördüm gördüm kardeşim, bir an gözüm şey oldu.
O yüzden ama Emre arabayı saklamamız lazım. Gel şu arabayı şuraya saklayalım. Tamamdır. Arabayı saklayalım. Emre şurayı da kapattık mı araba saklanmış olacak kardeşim. Kapat şöyle arabayı şurayı. Oh kapandı, tamam. Tamamdır arkadaşlar, burası kapandığına göre bizim bir yerde pusmamız lazım. Emre nerede pussak kardeşim? Bir bak bakalım bir etrafa.
Kardeşim böyle saklanacak kuytu köşe bir yer, bir anda karşılarına çıkmamız lazım. Bizi bilmemeleri lazım bir de geldiğimizi.
Abimin kafasına saklanalım diyeceğim de abimin kafasındaki merdivenler kırılmış. Kardeşim yani bilmiyorum nereye saklansak. Böyle bir yer yapsak kendimize falan. Emre en iyisi okulun içine mi saklansak, ne diyorsun?
Harbiden aman tutulabilir kardeşim. Kim sabahın köründe okulda olacağını düşünmezler.
Aynen, zaten insan insan kalmamış Emre. Allah arkadaşlar biz şöyle şuradan camdan da izleyebiliyoruz. Biz burada saklanalım en iyisi. Canavarlar geldiğinde de onların hakkından geleceğiz. Arkadaşlar lütfen bize yardım edin. Kanala abone olup da video like atın lütfen. Ha.
Efe, Efe oğlum uyan Efe. Efe uyan uyan.
Ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu, bir şey mi oldu? <gasps> Aa, oğlum bunlar ne?
Kardeşim.
Emre, Emre.
Efe bilmiyorum ne yapacağız?
Bunlar ne oğlum? Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle dikkat ede ede gitmemiz lazım. Gel gel Emre gel. Allah Emre bizim bunları nasıl? Ay içeri geliyor, içeri geliyor.
Efe geliyor geliyor içeri geliyor.
Vur vur vur.
Baksana buraya.
Aa, Emre Emre kardeşim ne yapacağız? Vur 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 vur.
Kardeşim hiç fikrim yok. Sık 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 sık.
Ay arkadaşlar ne oluyor? Bunlar çok sıkıntılı ya. Aa geliyor geliyor geliyor. Emre çık önümden, çık.
Allah.
Oğlum o ne yapıyor lan?
Efe bunlar birbirine kilitlendi, bir şeyler yapıyorlar.
Oğlum bir şey yapıyor Emre. Emre mermim bitti Allah. Allah.
Efe tepede ejderha.
Aa! Mermim bitiyor Emre, mermim bitiyor ya. Of olamaz. Bir dakika.
Kardeşim bu ölmüyor, buna bir şey oluyor.
Oo. Oğlum anlamadım ne oluyor arkadaşlar, bu ne böyle ya?
Efe bunu çevredeki çocuklar
Allah! Aa! Emre bir şey oluyor. Oğlum ne oluyor, ekranım titriyor Emre.
Efe boş yer, boş yer.
Kaç kaç. Kapat kaç. Kaçalım. Evet <laughs> arkadan basıyorlar.
Boş yer, boş yer.
Arkadan geldiler, arkadan geldiler.
Boş yer.
Bak gel gel arkadan gel. Oğlum ne oluyor? Emre arkadalar. Etrafımız sarıldı Emre. Emre. Emre etrafımız sarıldı. Bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Anneciğim. Anneciğim anneciğim anneciğim. Emre oğlum bir şeyler oluyor. Etraftaki sesleri duyuyor musun? Kapıyı aç, kapıyı aç.
Duyuyorum duyuyorum kardeşim, dur açıyorum hemen.
Bekle Emre.
Allah.
Emre oğlum ne oluyor? Bunların hepsine güç mü veriyor? Donduruyor mu? Allahu Ekber. Allah. Sık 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 sık. Öl öl öl, bit bit bitir bitir işini, bitir bitir. Aa aa e, aa. Aa Emre Emre içeri giriyorlar Emre. Bir dakika bir dakika. Aa vur vur vur.
Git lan, git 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 git.
Oh. Emre içeri giriyorlar. Gel dışarı çıkıyoruz Emre, dışarı çıkıyoruz. Gel kardeşim, dışarıda bir şeyler yapmamız lazım.
Dışarı?
Buradan çıkıyorum, buradan kır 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 kır. Arkadaşlar bizim dışarıdan bu iş, bunların işini bitirmemiz lazım. Dur şuna bir mermi yükleyeyim. Emre kafasına roket atacağım onun. Böyle. Ya Allah bismillah. Aa, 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 aa. Dur dur dur. Aa, aa önümde Emre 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 yardım et Emre Emre. Git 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 git.
Efe ejderha var, Efe ejderha var tepemde.
Emre ejderhayı bitirmemiz lazım Emre. Vur vur vur. Aa ejderha öldü öldü öldü.
Düştü, düştü,
düştü düştü. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Emre bunu öldür, Emre bunu öldür. Bunu bitir işini Emre. La aa Emre aa dondurdu beni. Arkadaşlar çok kötü durumdayız var ya, var ya sürekli bana saldırı oluyor. Benim bir şey yapmam lazım yani, bilmiyorum ne yapacağım ama her yerden bir şeyler atıyorlar arkadaşlar. Her yerden bir şeyler atıyorlar. Bakayım şöyle. Bir dışarıdayım şu an. Oğlum bu ne, ejderhalar uçuyor. Dur şunu da vuracağım. Aa! Gelme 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 gelme. Allah yine mermim bitti, yine mermim. Lan oğlum gelme diyorsa gelmeyeceksin lan. Emre acilen gelmen lazım kardeşim, yardım acilen. Çabuk kardeşim, çabuk.
kardeşim Geliyorum geliyorum, sıkıştırdılar da beni, geliyorum hemen.
Tamam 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 kardeşim gel hadi. Emre bizim bu buz canavarını. Oğlum buz canavarı arkanda Emre. Aa! Emre çok kötü, çok kork. Oğlum Emre evin içine. Allah. Oğlum o ne lan öyle?
Allah. Allah.
Emre çok Emre baksana oğlum, içeri girmeye çalışıyor. Buz canavarını öldürmen lazım Emre.
O zaman çekil. Bak hazır mısın?
Hazırım.
Tutun, sıkı tutun. sıkı Tutun.
Bekle, izliyorum.
Allah!
Emre kardeşim ne yapacağız? Arkadaşlar bu arada bana güç geldi. Umut abişimi aradım ve bana game mode gücü verdi. Yoksa ben sürekli ölüyorum dedim. O da tamam Efe'cim dedi ve verdi bana. Emre de arkadaşlar game mode gücü yok. Böyle savaşacağız. Emre ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bakın şu gördüğünüz adam var ya. Bu adam arkadaşlar etrafındaki canavarlardan can çekiyor şöyle. Ben şimdi bunlara saldırıyı patlatıyorum. Bam, patlattım. Emre saldır. Sık kardeşim sık.
Kardeşim.
Bak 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 can çekiyor.
Bir tane bomba.
Ulan maymun suratlı, ulan maymun suratlı. Frostmob öldürdük Emre, Frostmob öldürdük. Şimdi diğerleri can çekemesin Emre. Hepsinin işini bitir.
Aa, Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Kenarları vurmamız lazım.
Emre hepsinin işini bitir Emre. Emre can çekmemesi lazım. Yanındaki eşyaları vur. E, e, eşyaları diyorum. Canavarları vurman lazım. Kardeşim hadi hadi.
Vuruyorum.
Lan mermim yine bitti ya. Ha tamam geldi. Hop hop tamamdır. Bitir işini, bitir işini. Emre havadakini bitiriyorum işini. Havadakinin işini bitiriyorum. Havadakinin işini bitirdim.
nerede? Havadaki nerede?
Tamam havadakinin işi bitti. Şimdi Emre saldır bana. Tak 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 tak. Abi selamünaleyküm.
Ne oldu?
Abicim.
Abi uyuyor mu abi? Kalksana abi. Biz geldik.
Abicim sen.
Alo.
Abi. Alo. Alo. Abicim selamünaleyküm. Allah Allah.
Abi uyuyaz.
Oğlum Emre bu adam bir anda saldıracak mı? Ne yapacak bir bakalım ya.
Siz acizler yanımda Game Mode gücüyle duracağınızı mı sanıyorsunuz? Ben istesem ikinizin de Game Mode gücünü alırım.
Hadi lan oradan, nasıl alacak mısın? Al bakalım. Aa, arkadaşlar lan kalktı.
Aa.
Gelin bakalım buraya. Şimdi Game Mode gücünüzü aldım ve işiniz bitecek. Siz beni yenebileceğinizi sanıyorsunuz lan.
Emre ne yapacağız Emre? Emre vur kafasına kardeşim, vur.
Efe bilmiyorum, Efe bu konuşuyor. Efe bu konuşuyor.
Vur kardeşim. Ulan Emre bir şey diyeceğim. Tamam tamam tamam. Al bakalım. Allah. Oğlum Emre bir şey olmuyor buna. Bunu nasıl yeneceğiz biz kardeşim?
Efe harbiden bu bir şey yok bunda.
Arkasına arkasına mı vurmamız lazım? Arkasına mı vurmamız lazım? Bir dakika. Tak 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 tak. Aa geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Emre ne yapacağız kardeş?
Efe buna <laughs> hiçbir şey olmuyor kardeşim.
Emre. Emre, Emre yakınına gir, Emre yakınına gir, kılıçla vur Emre. Ben şimdi girersem bir şey oluyor kardeşim. Ben ona arkadan destek vereceğim. Vur Emre, kılıçla vur. <laughs> Emre set giymen lazım.
Aa!
Set giy kardeşim, set giy. Set giy çabuk çabuk.
Nereden gideceğim? Bekle dur, eve gidiyorum.
Oğlum tamam set giy. Arkadaşlar bu ne böyle ya?
Efe Berke, sen beni yenebileceğini sanıyorsun ama ben ne savaşlar attım, senin haberin var mı? Ben yenilmez Haydo ve herkesi yenmeye and içtim.
Yenilmez haydo mu? Abi sen nesin böyle ya? Tövbe bismillah tövbe. Aa, yine geldi yine geldi yine geldi. Abi yapma, dur sakin ol ya. Niye böyle sinirleniyorsun? Biz anlaşabiliriz. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Aa, oo, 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 oğlum bu ne? Emre toprak bükebiliyorum. Aa, toprağı bükebiliyorum.
Efe ne yapabiliyorsun?
Ah Emre Emre çok kötü durumda Emre.
Kardeşim.
Emre yardım et Emre. Emre vallahi ölüyorum. Emre gel. Süt iç süt. Ha, tamam tamam kal kalmış. Arkadaşlar şimdi şu toprağı şöyle yapacağım. Bir dakika. Ama dur. Toprağı büktük. Bu topraklar niye patlıyor ya? Emre yakınına gidip onunla şey yapman lazım. Şu toprağı zın.
Efe ne yapabileceğimi bilmiyorum. Şey yiyeceğim.
Oo Emre.
Elma yiyeceğim.
Emre toprağı büküp fırlatabiliyorum. Bak bak. Bak şimdi toprağı sana atacağım.
Efe ne yapıyorsun? Efe ne yapıyorsun sen?
Oğlum baksana Emre. Bak Emre Emre. Bak toprağı sana atıyorum. Allah. <laughs> Tamam. Bak bak Emre. Toprağı nasıl atacağım izle. Bak kardeşim bak. Zınk. Dur atamadım.
Onu nasıl yapıyorsun kardeşim ya?
Toprağı atabiliyorum şimdi. Bak Emre.
O büyücü olmuşsun başımıza.
Emre bak toprağı attım, gördün mü? Gel Emre sana da atayım, bekle.
Gördüm kardeşim, çok iyi.
Emre dur sana atıyorum. Oy! Toprak attım sana bak. Bak şimdi bir daha. Zınk. Gördün mü?
Ya Efe.
Tamam tamam tamam.
Kral şunu mu halletsek hadi.
Ya Allah bism... Bir dakika mermisi yokmuş Emre, bir dakika mermi, roket mermi koyuyorum. Emre şunu öldür artık ya kardeşim, ne beceriksiz adamsın. Oy. Oha tek attım.
Allah.
Lan tek attım. Tek attım. <laughs> Oğlum tek attım Emre. Emre nasıl yaptım lan ben bunu? Arkadaşlar gördünüz mü, tek attım. <laughs> Ulan bitirdik Emre, işlerini bitirdik. Oo Emre bir şey diyeceğim, şimdi bitti mi artık yani, hiç kimse kalmadı mı kardeşim? Yani yoksa var mı hala?
Kardeşim ama yaşlı amca bize dedi ki bu, bu işin başında birisi var dedi. Bunları biri yönetiyor dedi. Onu bulmamız lazım bizim.
Evet evet Emre bunları biri yönetiyormuş. E nasıl bulacağız şimdi kardeşim bunu? Bu arada benim canım manım azalmış kardeşim. Bana bir yemek verebilir misin Emre ya? Çok kötü durumdayım vallahi bak ya. Arkadaşlar Efe Berke videolarını izliyor musunuz? Her gün saat on dokuz sıfır sıfırda bu arada canlı yayındayız arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın hesabımda. Emre bir şey diyeceğim kardeşim. Oğlum o kılıç ne lan?
Efendim kardeşim.
Kılıç ne oğlum?
Kardeşim bunu Bunu evden buldum, anlamadım. Şunun garipliğine baksana.
Bu abişimin garip garip kılıçları var. Tamam bir yemek ver de Emre Allah aşkına, şu dedenin yanına gidelim. Bu adam kimmiş öğrenelim.
Al şunu kardeşim, al, al şunu al.
Arkadaşlar bizim araba da nerede bilmiyorum valla. Araba nerede bizim Emre kardeşim?
Kardeşim ben neyin nerede o hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Çok korktum bu savaşta.
Arkadaşlar harbiden bu savaş çok sıkıntılı bir savaştı ya. Bakalım şöyle. Burada bir şeyler var. Bunları da toplayalım Emre, ne olur ne olmaz.
Var mı ganimet bir şey var mı?
Ganimet manimet bir şeyler var. Oğlum okulun içinden geçmiş Emre ya. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar arabamızı bulduk. Şimdi gidiyoruz. Oğlum zombiler, endermenler var Emre. Bunlar ne böyle? Allah Allah.
Vurayım mı kardeşim?
Dur kardeşim bir dur ya. İşimiz gücümüz var, sen bir şeyleri vuracağım diyorsun. Bekle şunu ama bir atarız. Allah Allah. Lan oğlum.
Atlamasın da evet.
Hayırdır lan?
<chuckles> Patlat baba.
Benim mermim niye? Mermi değiştiriyorum bir dakika.
Vurayım mı? Helal olsun.
Uy Emre tek attım kardeşim Creeper'a.
Ee,
Gel Emre gel. Boş ver bunları kardeşim. Bir gidelim şöyle biz bir. Arkadaşlar vallahi ne olacak ne edecek hiç bilmiyoruz ama gitmemiz lazım şimdi. Gidelim şöyle. Burada köylüler var. Bizim köylü dedeyi bulmamız lazım. Köylü dede, köylü dede selamünaleyküm.
Aleykümselam Efe, hoş geldin evladım.
Köylü dede biz bütün canavarları temizledik. Ama bu baştaki adamı öğrenmemiz lazım onun işini bitirmemiz için. Yoksa bu baştaki adam yeni canavarlar getirip yeniden şehre saldıracak.
Evet evladım, bu adamın elindeki canavar gücü hiçbir şekilde bitmiyor. Fazlasıyla canavar var, her zaman yanıyor.
E dede peki biz bunu nerede bulacağız yani? Fazlasıyla iniyor diyorsun, onu diyorsun, bunu diyorsun, yerini söylemiyorsun.
Bu tam köyün sol çaprazında bir dağ var. O dağın arasında bunların ini var. O önü gidip bulmalıyım.
Sağ çaprazında olmasın dede. Sağ çaprazda köy dağ var.
Efe benim solum orası, Efe benim solum.
Ha tamam dede tamam.
Senin sana orada bir inleri var, mağara tarzı. Patronları da orada olması lazım.
Tamamdır dede, adamsın sen, hadi görüşürüz.
ne yapacağız ya?
Kardeşim ne bileyim ben ne yapacağız ya. Vallahi var ya biz yani ne yapacağım, nane yedik diyorum ben, başka bir şey demiyorum kardeşim sana. Nane yedik vallahi, ben başka hiçbir şey diyemiyorum. Gerçekten bu yok canavardır yok şeydir. Oha Emre baksana, buzdan evler yapılmış kardeşim, görüyor musun?
Harbiden kardeşim bura ne kadar soğuk bu arada ya.
Harbiden lan Emre burası çok soğuk kardeşim. Emre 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 kıyafetlerimizi değiştirelim, şeylerimizi giyelim kardeşim, gel gel aşağı in. Emre kardeşim sabah oldu, sabahtan beri yürüyoruz arkadaşlar ama hala bir şey ulaşamadık. Oh. Oh.
Allah epey misin?
Kardeşim hiç iyi değilim, hiç iyi değilim vallahi ya. Çabucak acilen gitmemiz lazım bizim buradan. Emre yani adamın tarif ettiği yer burada kardeşim de bir şey diyeceğim. Çok dikkatli olmamız lazım Emre. Harbiden sıkıntılı yani arkadaşlar. Ne olacağı ne biteceği hiç belli olmaz. Emre bir tane su altı bir şey mi şey diyordu, hatırlıyor musun?
Evet evet kardeşim hatırlıyorum.
Yani burada falan olabilir mi?
Da aa baksana aslında bura olabilir gibi.
Bak bakalım bir.
Baksana aşağı doğru in- inen bir yol var gibi.
Oo, bakayım bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar fark ettiniz mi? Burada aşağı doğru inen bir yol var sanki. Arkadaşlar şöyle tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Emre kardeşim yalnız ben burada boğulurum ya.
Kardeşim onun içinde işim var bak. Sana şunu getirdim ben.
Ne o kardeşim bakayım? Kardeşim bu attığın şey su altına nefes alma iksiri. İyi Emre tamam o zaman hadi girelim şu suyun altına. Hop lop lop lop. Oğlum Emre bir şey diyeceğim kardeşim, su altında harbi nefes alabiliyoruz ya. Arkadaşlar gittiğimiz yer neresi bilmiyorum ama çok garip bir yer yani. Sanırım <coughs> oğlum nefes alamadım lan bir anda.
Oğlum su yutma su yutma.
Sanırım tamam tamam yutmuyorum da. Sanırım burası bizi şeye çıkaracak Emre. Burası değil ya. Burada bir şey yok Emre. De geri dön geri dön. Burası arkadaşlar bize o canavarın arkadaşlar ee, Yani yerine çıkartacak diye biliyorum.
Yanlış taraftayız galiba.
Şöyle şurayı takip edelim.
Efe Efe.
Heh oğlum Emre burada ahtapot mahtapot var.
Oğlum burada ahtapot mu var?
Al.
Kapı tarzı bir şey var.
Bir dakika. Hop şöyle arkadaşlar. Ne kapı tarzı lan? Bakayım. Oo harbiden. Arkadaşlar burada kapı tarzı bir şey var. Emre ama ya bir şey varsa içeride tehlikeli. Gidip bir bakalım mı?
Kardeşim zaten tehlikeli bir şey var içeride kesin.
Oh.
Başka bir ihtimal var.
Oğlum tam nefesim bitiyordu ha Emre.
Oh.
Tam nefesim bitiyordu sana yemin ederim.
Tamam ses ol, ses ses ol.
Tamam tam sessizim sessizim. Devam et devam et.
İçeriye gelmeniz lazım.
O kim lan?
Efe tipine baksana şunun, ben birine benzettim.
O kim? Oğlum o ne lan? Aha Batman değil mi Emre bu? Batman bu.
Evet Batman kardeşim.
Ya selamünaleyküm Batman abi. Burası senin yerin miydi ya?
Evet, sizler de kimsiniz?
Abi biz şeyiz yani, Emre ile Efe'yiz de. Şey diyeceğim abi, burada bir tane canavarlara yön veren adam varmış yani. O canavarları şehre saldırtırıyormuş. Onu tanıyor musun?
Evet, hem de çok yakından tanıyorum.
Aa çok iyi oldu, çok iyi. Demek o da sen de onun peşindesin abi. E tamam bize söyle de onu gidip öldürelim onu, işini bitirelim.
Karşınızda duruyor.
Ne?
Ne?
Ne diyorsun abi, sen iyi bir adam değil misin lan? Ulan tezgah lan bu. Emre.
O elinizdekileri hemen yere bırakın.
O lan oğlum silahımı aldı lan. Kendi kendine gitti silah.
Oğlum.
O arkadaşlar ne oluyor?
Sizi öldürmemi istemiyorsanız çabuk buradan gidin.
Emre e ne yapacağız oğlum? Gidecek miyiz? Emre bu bizi öldürür bak.
Efe kardeşim şimdilik geri çekelim, sonra tekrar geliriz, yapacak bir şey yok.
Tamam, tamam bari silahlarımızı alalım abi. Oh, kaç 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 Emre.
Silahları da unutmuyoruz. Alın.
Oğlum.
Bu aldık aldık böyle böyle.
Emre bir şey diyeceğim. Benim nefesim bu kadar yetmeyecek sanırım. Hızlı gitmemiz lazım.
Yüz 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 yüz.
Oğlum arkadaşlar suda nefes aldı. İksirimiz boşa gitti.
Öleceğim lan şimdi sanırım. Nefesim gidiyor, nefesim gidiyor. Oo.
Tamam Emre bir şey diyeceğim. Ne yapacağız oğlum biz? Batman'le mi savaşacağız lan? Bu Batman süper kahraman değil mi?
Harbiden kardeşim bu şehri korumuyor muydu normalde ya? Nereden çıktı bu insanlara saldırmak?
Harbiden ya. Aa o ne lan? Emre bu ne? Emre bu ne?
O ne kardeşim? Ne gördün yine?
Bu ne harbiden lan? Bu sincap mı? Bir dakika dursana sincap kardeş.
Aa o ne?
Anlamadım ki, garip garip bir şey. Aa aldım elime, tamam.
<laughs>
Selamünaleyküm. Bu neye benziyor lan Emre? Bu garip bir şeye benziyor.
Ya.
Bıraktım, hadi git hadi git. Arkadaşlar bizim bu Batman'i nasıl yeneceğiz ya? Yorumlara bir yazın, bir şey söyleyin arkadaşlar. Bizim bu Batman'i yenmemiz lazım. Emre Batman için bir silah milah mı üretsek kardeşim, ne yapsak? Yoksa burayı...
Efe iyi misin kardeşim?
Aa, lan Emre.
Efe.
Oğlum ne oldu lan? Ne oldu bana?
Kardeşim uz- uzaktan biri sıktı, bir şey yaptı. Anlamadım ben de, bir anda düştün.
Arkadaşlar ya burası çok tehlikeli. Emre benim aklıma bir şey geldi kardeşim. Bence şimdi Batman yerin altında ya, suyun altında ya.
Evet kardeşim.
Kardeşim bence oraya gidelim, tamam mı? Suları keselim bir şekilde, bir şeyler yapalım yani. Ve orayı patlatalım Batman Batman kapının içerisindeyken yani. Ne diyorsun? Emre bunlar ne lan?
Mantıklı olabilir kardeşim aslında ya. Aa ne kadar garip garip.
Emre bunlar ne oğlum? Aa elime aldım, elime aldım.
<laughs> Ben de aldım.
<laughs> Hop bana vurmaz değil mi? Bakayım geliyor. Şey yapar mısın bana? Aa yapmıyor, bu iyi bir hayvan. Merhaba. Oğlum.
<laughs> Şunun, şunun gözlere baksana, o seni görmüyor bile olabilir zaten Efe.
Emre ne yapacağız kardeşim? Bizim şunu işini bitirmemiz lazım ya. Hadi gel patlatalım o zaman Batman'in binasını. Bize patlayıcı ve şey lazım Emre, sünger lazım. Bir de blok lazım. Oraya girince arkadaşlar blokla kapatmamız lazım. Ve orada Batman'in işini bitireceğiz sanırım. Ne diyorsun Emre?
Kardeşim mantıklı, yapalım bunu hızlıca.
Tamamdır o zaman sen patlayıcıları, bloğu ve süngerleri hazırla kardeşim. Çünkü acilen ihtiyacımız olacak bunlara.
Tamam kardeşim, ben hemen hazırlayıp geleceğim buraya.
Arkadaşlar ya da gidip roket mi atsak Batman'e? Oy Emre bu da mantıklı bir fikir ha. Silah elimizden almadan bir tane roket patlatsak nasıl olur?
Ya Efe suyun altında Roketi na- nasıl açacağız?
Kardeşim ne bileyim, bir deneyeceğim ya. Hadi bismillah arkadaşlar, şöyle ben bir arkadaşlar hızlı hızlı yüzüyorum var ya. Nefesimi tutarken de çok zorlanıyorum ya. <laughs> Vallahi bu çok zor bir şey. Ben nefes almakta bu kadar zorlanacağımı hiç hatırlamamıştım. Bak arkadaşlar şimdi neredeydi Emre bu kapı? Ha burada burada.
Sağda sağda.
Ya Allah bismillah diyorum. Raidman'e roket attım Emre, kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Lan nerede kaçacağız, nerede kaçacağız? Hadi.
Yürü yürü hızlı git.
Oo çok iyisin, çok iyisin. Oo. Lan boğuluyorum. Lan boğuluyorum. Emre ölüyordum. Hmm, ay.
Ne oldu şimdi?
Bilmiyorum, patlamadı sanırım. Başaramadık. Oğlum ne yapıyorsun?
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Senin o vurduğun şey bana zarar veriyor Emre. Al işte ya.
Elimle vurdum kardeşim. Niye zarar vereyim sana?
Tamam işte senin elinde şey var bak. O elinde senin zehirli bir şey var Emre. Lan sen zehirlenmişsin sanırım. Bana ka kan kaybı şey veriyor Emre. Canımı azalttın. Emre. Tamam tamam. Emre zehirlenmişsin. Lan Emre.
Efe, Efe, midem, midem çok kötü.
Oğlum nasıl miden çok kötü. Dur dur. S süt süt iç, süt iç Emre, süt iç. Süt iç Emre.
Sancıdan bayılacağım galiba.
Hayır hayır bayılma. Daha iyi mi? Daha iyi mi?
Bir tık daha iyi hissediyorum.
Oğlum ne oluyor? Bir tane daha süt iç Emre.
Çok, çok, çok kötüyüm. Aa.
Emre yalnız etrafımız yaratıklar salmış. Arkadaşlar benim yaratıklarla kapışmam lazım. Emre'nin biraz daha iyi olmasına kadar. Kaybol. Oh, bunu da işi bitirdim. Bakayım başka var mı yaratık etrafımızda? Emre iyi misin?
Kardeşim biraz daha iyiyim. Allah'ım of.
Oğlum ne oldu sana böyle ya arkadaşlar, çok sıkıntılı durumda. Emre kalk. Emre kalk, gidiyoruz hadi. Kalk gidiyoruz kardeşim, vallahi buradan gitmemiz lazım. Çabuk. Batman'in de. Lan Batman ya. Ulan Batman kötü mü oldun lan? Ya ben şimdi buraya da bir tane daha roket atmaz mıyım? Ya Allah! Attım gitti. Hadi Emre gel gidelim. Burası artık ne olacaksa olsun.
Gidelim kardeşim gidelim.
Çabuk kaybolmamız lazım burada arkadaşlar. Allah lan. Oh tamam tamam tamam, işini hallettim Emre, yürü. Yürü çabuk kardeşim, gitmemiz lazım. Arkadaşlar önümüzde bir sürü hayvan var. Tamam, şunların işini bitirmem lazım. Ulan Emre bu ne böyle? Emre şu silahını alsana kardeşim, sen de yardım etsene.
Kardeşim niye vermiyorsun bana silah? La git.
Oh oh canını kurtardım Emre. Bana bir can borçlusun.
Can dostum benim ya.
Hadi kardeşim gitmemiz lazım buradan ya. Arkadaşlar çok sıkıntılı durumlardayız. Herkes üstümüze geliyor ya. Anlamadım ne yapacağımızı ama bizim gidip dedeyle konuşmamız lazım. Lan şehre, şişe köye saldırıyorlar. Zombiler köye saldırıyorlar. Emre koş.
Koşuyorum kardeşim.
Koş koş koş. Koş, yardım etmemiz lazım. Dede geliyoruz dede. Dede geliyoruz. Tamam onun da işini bitirdim. Emre koş. Dede yardıma geldik. Dede yardıma geldik. Dedeyi koru Emre. Dedeyi koru. Aa Emre. Emre yatıyorlar.
Ne oldu kardeşim?
Köylüler yatıyorlar bak.
İyi uykular. Var mı bir ihtiyacınız, bir sıkıntınız?
Oğlum gel gel, adamları korumamız lazım. Dede iyi misin dede? Neredesin? Bir tane ses geldi. Abi köylü içeride kapılarını kapatıyor Emre. Kapılarını kapat köylü kardeş, kapılarını kapat. Çok sıkıntılı durumlar var yani. Kapılarınızı kapatın.
Zombiler girecek şimdi ya.
Oo bu kapı ne oluyor lan bu kapı?
Allah Efe bu ne Efe? <laughs> Garip garip şeyler buldum.
Oğlum Emre bu ne? Bu kötü birisi mi bu ne? İçeride ne var bak.
Ne var ne var ne var? Allah o ne? O ne lan öyle? Ne kadar garip şeyler var.
Oğlum anlamadım. Kesici...
Efe şu eve baksana. Ha bak burada da var aynılarından. Ne bunlar?
Ne bileyim oğlum, garip bir şeyler ya. Tamam çık, dedeyle konuşmamız lazım. Yürü yürü. Yürü dedeyle konuşalım. Dede neredesin dede? Oğlum Emre o lan!
Lan.
Tamam.
Tamam tamam Emre, etrafımızdalar hala. Ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Vallahi etrafımızda hala bir sürü şey var. Bak orada da bir vardı. Lan! Tamam Emre çok...
Allah.
Dedeyi bulmamız lazım. Yürü dedeyi bulmamız. Dede neredesin dede? Dede artık önümüze çık, neredesin ya? Oo köylü ne yapıyor lan Emre? O köylü ne yapıyor içeride? Selamünaleyküm köylü kardeş.
Ne yapıyor?
Ne bileyim oğlum, bir şeyler yap. Bak yeşil yeşil şeyler yanıyor burada. Lan köylüler yatsanıza.
Allah.
Ha dede dede dede. N- nasılsın, iyi misin? Saldırıya uğrayorduk ama sahibini bulduk bu canavarların. Kimmiş biliyor musun?
Kimmiş Efe Berke?
Batman.
Batman mi? O çiz, o kahraman değil miydi ya?
Evet Emre. Değilmiş işte, değilmiş. O zombi öldü mü? Ölmüş, tamam. Dede vallahi bilmiyorum, sıkıntılı durumlardayız dede. Seni de buradan götürmemiz lazım, yoksa senin işini bitirecekler burada. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Gelir misin bizle?
Evlat gelirim, hatta size söylemem gereken birkaç şey olabilir yolda.
Tamam dede, hadi gel gidelim.
Evlatlar, bu aslında Batman'in de bir patronu olduğunu duydum.
Evet dede, dinliyoruz. Kimmiş dede? Dede, dede Batman'in patronu kimmiş?
<laughs> Benim.
Ne? Lan Emre silahını çek.
Ne? Lan sen kimsin?
Lan aa Emre. Dede bırak Emre.
Silahları indirmezseniz hepinizi havaya uçururum bir anda.
Tamam tamam arkadaşlar, dede asıl hainmiş. Bizi Tonga'ya getirdi. Lütfen destek verin, kanala abone olup video like atın. Sağ ve soldan çıkabilir unutmayın. Devamı yarın on sekiz sıfır sıfırda. Bay bay.